Biz bu dünyaya Allah'ı razı etmeye geldik. Kullarını değil. Bu ölçüyü unutmayın Müslüman kardeşlerim. Bak ölüp gideceğiz. Yaş otuz beş yolun yarısı diyen şair kırk altıda ölmüş. Anlıyor musun? Adamın planı yetmiş yani. Yaş otuz beş yolun yarısı diyor. Ama kırk altıdan nalları dikmiş gitmiş. Yaşlılar sıra sıra, gençler ara sıra. Kimin ne zaman gideceği belli değil mezara. O yüzden ayağımızı denk alalım. Azrail öyle bir anda gelir ki bir dakika müsaade etmez sana, estağfurullah bile etmez sana. Bırak iki rekat namaz kılmayı, bırak tövbe etmeyi, estağfirullah ya Rabbi bile dedirtmez sana. Ansızın alır, ansızın. Ama ben namaza başlayacaktım, ama ben tövbe edecektim, dur daha hacca umreye gidecektim. Bir sürü günahım vardı ama erteliyordum tövbeyi. Tövbeyi erteleyenler helak olur, helak. Helekel musevvifun, yarıncılar helak oldu diyor. Yarın yaparım, yarın başlarım, yarın tövbe ederim. Bugün kardeşim, bugün. Yarın garantisi yok. Dün geçti. Dünü geri getiremezsin. Yarın olup olmayacağı belli değil. Garantimiz yok. Günü değerlendir, günü. Bugün tövbe et. Bugün bir şeylere bismillah de. Namaz kılmıyorsan namaza başla. Allah önce namazdan hesaba çekecek bizi. Kendin de ailen de evliysen. Bekarsan şu an sadece kendinden sorumlusun. Evliysen çoluk çocuğundan, hanımından da sorumlusun. Bak ayette Allah öyle diyor. Kendinizi ve ailenizi ateşten koruyun diyor. Çocuğunu ateşe atmazsın. Evde soba yansa sobaya gitse ödün kopar hemen fırlarsın. Ocakta yanan bir şeye gitse küçük çocuk, değil mi? Namazı bile bozmaya fetva var. Namazı bozmasan günahkar oluyorsun orada. Çocuk var gidiyor. Ocakta bir şey kaynıyor, çocuk oraya doğru gidiyor. Namaz kılıyorsun. Allah'ın huzurundayım ya namazımı bozamam. Hayır. Bozmazsan günahkarsın. Bozacaksın. Niye? Orada tehlike var. Ya dünyalık tehlikede bile namazı bozmaya fetva veriyor fıkıh. Çocuğun cehenneme gidiyor. Kızı gelmiş yirmi yaşına. Mini etek giymiş, dekolte giymiş. Adam ses çıkarmıyor ya. Sen nasıl babasın ya? Sen nasıl abisin? Sen nasıl kocasın? Bunlara kitaplarda deyyus deniyor. Kitaplarda deniyor. He, ben demiyorum. Bak yanlış anlamayın. Çocuğun ateşe gidiyor ya. Namaz kılmıyor, tesettürü yok. Ramazan geliyor, gençler oruç tutmuyor. He, Bitcoin oynayan var, borsaya bulaşan var, sanal şeyde kumar oynayan var gençler. Bunlar birinin ana babasının çocuğu işte. Allah ne diyor? Cehennemden koruyun diyor. Cehennemden koruyun diyor. Allah'ın emri var. Emri kim tutuyor? Kaç kişi buna dikkat ediyor? Müslümanlar. Yol uzun. Azık çok az. Yol uzun. Uzun bir yola çıkacağız. Kabirde ne kadar kalacağımız belli değil. Mahşer meydanında bizi neler bekliyor bilemiyoruz. Sonra hesap var. Sonra mizan var. Amellerin tartılacağı, sevaplar, günahlar tartılacak. Ama ne kadar azığımız var? Ne kadar salih amelimiz var? Torbada ne var? Torbada. Bir insan üç günün yolculuğa çıksa küçük bir valiz alır yanına. Niye üç gün ya? Bir tane gömlek, bir tane pantolon, bir çamaşır tamam. Niye üç gün sonra geleceğim? Ama bir aylık bir yere gittiği zaman üç beş tane valiz hazırlıyorsun. Niye? Yolculuk uzun diyorsun. Çok kalacağım diyorsun. Ebedi olan yurda gidiyoruz. Neyimiz var? Amel torbamızda ne kadar var? Ne götüreceğiz? Onun hesabını yapıyor muyuz?